Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar. <clears throat> Evet, 12 Eylül Pazartesi 2022 Pazartesi akşamından arkadaşlar. GFS akşam güncellemesini inşallah aktarmak için buradayız arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar biraz serinleme evvelallah görüldü. Yine de çok fazla bir serinleme yok arkadaşlar. Maşallah ılık ve serin güzel arası bazen sıcak, akşamları serin güzel bir hava arkadaşlar maşallah. Ara ara yağışlı bir hava yaşıyoruz şu anda. Bu hafta da böyle bekleniyor. Önümüzdeki Cuma, cumartesi arkadaşlar, pazar günü hatta bayağı iyi bir sıcaklar inşallah bekleniyor. <clears throat> Bayağı kuvvetli bir sıcak hava arkadaşlar. Yaz, evvelallah yazdan kalma günler arkadaşlar geliyor. İnşallah değerlendirin diyelim. Çünkü hemen ardından görüyorsunuz arkadaşlar. Bu çoktan beri beklenen ay 20'sinden sonraki sistem. Evvelallah arkadaşlar bize doğru şöyle bir gelip geçmesi bekleniyor bize doğru. Ardından tekrar bir ısınma bekleniyor arkadaşlar. Yani şöyle ay 20'sinden sonra biraz daha serin olabilir. Evet, şöyle arkadaşlar yağış durumuna bakalım. Evet, GFS üzerinden önümüzdeki 15 gün arkadaşlar. İnşallah Avrupa'dan gelen ve Türkiye'deki sistemlere bakalım ki önümüzdeki günlerde arkadaşlar yine sistemler Türkiye'de görülebilir. Yarın ve çarşamba günü özellikle Karadeniz arkadaşlar ve Doğu Anadolu, Doğu Akdeniz yarın sağanak yağış bekleniyor. İnşallah kuvvetli sağanak yağış İç Anadolu doğusunda arkadaşlar görülebilir. Ve Karadeniz dediğimiz gibi İstanbul ve Marmara doğusunda arkadaşlar yarın inşallah sağanak yağış görülme ihtimali var. Ardından çarşamba da devam edebilir arkadaşlar. Karadeniz'de ardından havanın açması bekleniyor. Bir müddetliğine sıcak ve güneşli havalar inşallah arkadaşlar bizi bekliyor. Evet, ardından bir ufak bir sistem geçiyor arkadaşlar. Ardından daha kuvvetli bir sistem şu anda görünüyor ki bayağı bir bu seferki sistem bayağı kuvvetli görünüyor. Evet, inşallah detayları aktaracağız arkadaşlar. Şu anda bayağı bir değişken. Yani ayın 20'sine kadar arkadaşlar, 20'sinden sonra bir sistem görülebilir. Evet, ECMF'e bakalım arkadaşlar şöyle kısaca. Evet, ECMF'in de arkadaşlar ayın yeri önümüzdeki çarşamba perşembe bir sistem göstermiş. Bayağı inşallah kuvvetli olabilir. Sonbahar sistemleri oldukça değişkendir arkadaşlar. Takipte kalın inşallah. Ayın 20'sinden sonra kuvvetli serin ve yağışlı havalar görme ihtimalimiz var. Öncesinde arkadaşlar yazdan kalma günler bekleniyor. Önümüzdeki özellikle hafta sonu birçok bölgemizde 35-40 dereceler görülebilir. Böyle bir beklenti var arkadaşlar. Evet, inşallah aktarmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki günlerde hava durumu detayları, son güncellemeleri arkadaşlar takipte kalın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Güle güle.